Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıflar için 2023 bursluluk sınavı matematik sorularını çözeceğiz. Arkadaşlar son 5 yılın bursluluk sınavı 7. sınıflar için bursluluk sınavında çıkmış soruları çözeceğiz. Bugün 2023 yılının sorularını çözüyoruz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz işleminin sonucu kaçtır demiş. Arkadaşlar tam sayılarda işlemler önce parantez içi işlemden başlanır. Artı 12 ile eksi 4'ü toplarsak ne yapar? Artı 8 yapar. 12 param var, 4 borcum var gibi düşünün. Burada çıkarma işlemi var arkadaşlar. Çıkarmayı nasıl yapıyorduk? Birinci sayı aynen yazılır. Çıkarma işlemi toplamaya dönüştürülür. Peşinden gelen sayı işaret değiştirir diyorduk. Yani burada eksi, artı 8'i ne yazmam gerekiyor? Eksi 8 yazmam gerekiyor. 9 borcum var. 8 borcum daha olursa ne olur? 17 borç olur. Doğru cevabımız A şıkkı. İkinci sorumuz işleminin sonucu kaçtır demiş. Yine parantez içi işlemlerden başlıyorum arkadaşlar. Önce burayı ve burayı yapacağım. Çıkarma işlemi birinci sayı aynen yazılır. Çıkarma işlemi toplamaya dönüştürülür. İkincisi işaret değiştirir. Şimdi burada arkadaşlar 13 borcum var. 9 borcum daha olursa ne olur? 22 borç olur. Burada da 7 borcum var. 4 borcum daha olursa ne olur? 11 borç olur. Şimdi burada arkadaşlar burası eksi şöyle, evet bir daha kontrol edelim. Burası ne yapar? 22 yapar. Burası ne yapar arkadaşlar? 7 borç, 4 borç daha eksi 11 yapar. Çıkarmayı ne yapıyorum? Toplamaya dönüştürüyorum. Peşinden gelen işaret değiştiriyor. 22 borcum var. 11 param var. Ne kalır arkadaşlar? 11 borç kalır. Evet. Üçüncü sorumuz. Verilen eşitliklerde kare ve yıldız birer tam sayıdır. Buna göre kare artı yıldız işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar değişme özelliği eksi 9 artı 5 artı 5 eksi 9 olur. Yani karenin değeri artı 5'tir. Burada da birleşme özelliği eksi 23 var. Yıldız var. Eksi 14 var. Eksi 11 var. Eksi 11 var. Demek ki yıldız nedir arkadaşlar? Eksi 11'dir diyoruz. Şimdi 11 borcum var. Burada yanlış mı yazdık? Pardon. Burası kaçtır? 14'tür. Şimdi 11 ile 11 eşitse yıldıza ne olur? 14 kalır. 14 borcum var. 5 param var. 5 paramla ödersem eksi 9 yani 9 borç kalır. Evet, dördüncü sorumuz 4 farklı ilde aynı günün içinde ölçülen en düşük ve en yüksek hava sıcaklık değerleri tabloda verilmiştir. Bu tabloya göre de aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar Doğruyu arıyoruz. A şıkkında diyor ki Ankara'da ölçülen en yüksek sıcaklık değeri. Ankara'da en yüksek sıcaklık değeri eksi 1'miş. Ordu'da ölçülen en düşük sıcaklık değerinden Ordu'da ölçülen en düşük sıcaklık değerinden 5 derece daha fazladır diyor. Eksi 4 ile eksi 1 arasında 3 derece vardır arkadaşlar. Bu yanlış. Eskişehir'de ölçülen en düşük sıcaklık değeri en düşük eksi 11 arkadaşlar. Kars'ta ölçülen en yüksek kaç? Eksi 5. En yüksek sıcaklık değerinden 6 derece fazladır demiş. Şimdi eksi 11 fazla değil arkadaşlar. Daha azdır. 6 derece azdır. C şıkkında Ordu'da ölçülen en yüksek sıcaklık değeri. Ordu'da ölçülen en yüksek sıcaklık değeri artı 3 arkadaşlar. Eskişehir'de ölçülen en yüksek sıcaklık değeri. Eskişehir ikisinde de en yüksek diyor. Eskişehir'de kaç? 2 arkadaşlar. 1 derece daha azdır diyor. Arkadaşlar 3 2'den az değil, 1 derece fazladır. Demek ki doğru cevabımız D'ymiş. Yine de bakalım arkadaşlar. Kars'ta ölçülen en düşük sıcaklık. Kars'ta ölçülen en düşük sıcaklık eksi 19. Ankara'da ölçülen en düşük sıcaklık değeri. Ankara ne? Eksi 10. Değerinden 9 derece daha azdır. Evet arkadaşlar. Eksi 19, eksi 10'dan 9 derece daha soğuk, daha azdır diyoruz. Evet. Diğer sorumuz, 5. sorumuz yine tam sayılarda işlemler arkadaşlar. Her zaman önce işlem önceliği parantez içi. Burada çarpma var. Burada da çarpma var. Eksi ile artının çarpımı eksi 9 kere 5 45 yani 450 bölü demiş. Eksi ile artının çarpımı eksi 2 kere 3 6. Eksinin eksiye bölümü nedir arkadaşlar? Bir defa sonucumuz pozitif çıkacak. Yani ya bu olacak ya bu olacak. 45'in içerisinde 6, 6 kere 7 42. Burada 3 kaldı. 0'ı yanına indirdik. 5 kere 6 kere 5 30 yapıyor. Doğru cevabımız A şıkkı. Altıncı sorumuz verilen eşitliklerde üçgen ve kare birer tam sayıdır. Buna göre üçgen eksi kare işleminin sonucu kaçtır demiş. Eksi 2'nin bir kuvveti alınmış arkadaşlar 16. Bu çift sayı olacak. Nedir? 4'tür. Bir sayının küpü alındığında da eksi 27 olmuş. Burası kaçtır arkadaşlar? Eksi 3'tür. Şimdi üçgen yerine 4 yazıyorum. Eksi kare yerine eksi 3 yazıyorum. Burada eksiler ne oluyordu? Artıya dönüşüyordu. 4, 3 daha ne yapar? 7 yapar. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet. 7. sorumuz. Sadece ön yüzünde birer tam sayı yazılı olan 5 karttan 4 tanesinin ön yüzü, bir tanesinin ise arka yüzü aşağıda verilmiştir. 4. kart gösterilmemiş arkadaşlar. Bu kartlarda 3 ve 5. kartta yazılı olan sayıların çarpımı. Şimdi 3 ve 5 ne arkadaşlar? Çarpımı yani 10 ile eksi 9'un çarpımı kareye eşitmiş. Kare nedir arkadaşlar? Eksi 90'dır. Sonra geriye kalan kartlarda yazılı olan sayıların çarpımı ise yıldızdır demiş. Şimdi yıldız da arkadaşlar şöyle düşünün. Geriye kalan ne var? Eksi 3 var. Eksi 5 var. Bir de ne var? Bunu bilmediğim için buna da x diyeyim. X var. Kare tam sayısı diyor. Yıldız tam sayısından 30 fazladır. Şimdi kare yani eksi 90 yıldızdan eksi 30 fazlaysa yıldız 30 azdır arkadaşlar. Eksi 90'dan 30 daha çıkarırsanız ne yapar? Eksi 120 yapar. Bakın burada bir hani eksilerde işlem yaparken biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Buradan denklemi çözersek eksi eksinin çarpımı ne yapar? Artı yapar. 3 kere 5 15 yapar arkadaşlar. Eksi 120 olması için eksi 120'yi 15'e bölmem gerekiyor. Artının eksiye bölümü eksi. Yani sonucum eksi çıkacak. Ya A çıkacak ya B çıkacak. 120'nin içerisinde 15 8 kere desek 8 kere 5 40, 8 kere 1 8, 4 daha 12 yapar. Cevabımız nedir arkadaşlar? Eksi 8 yani A şıkkı. Evet. 8. sorumuz işleminin sonucu kaçtır demiş. Eksi 2'nin 5. kuvveti tek kuvvet olduğu için ne olur? Eksi olur. 2'nin 5. kuvveti 32 yapar. Eksi bir sayının çift kuvveti olduğu için artı olur. 5'in karesi 5 kere 5 25 yapar. 4'ün karesi de arkadaşlar 4 kere 4 16 yapar. Buralar artı olduğu için tekrar yazmaya gerek yok. 25 ile 16'yı toplayalım. Ne yapar? Hemen şurada toplayalım. 6 5 daha 11, 2 bir daha 3, bir daha de 4. 41'den de 32'yi çıkaracağız arkadaşlar. Niye? Burası artı 41, burası eksi 32 olduğu için 11'den 2 çıktı. 9 kaldı. Burada arkadaşlar 0 kaldı. Doğru cevabımız C şıkkı. 9. sorumuz rasyonel sayısının ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi böyle sorularda arkadaşlar ya bölerek yapmanız gerekiyor ya da önce bir sadeleştirin. Mesela ikisi de 3'e bölünür arkadaşlar. Rakamları toplamı 3'ün katı. 3'e bölersem burası 17 yapar. Bakın 3 kere 7 21, 3 kere 1 3, 2 daha 5 51 yapar. Burası da 5 yapar. Bunu 2 ile çarpın. Bunu da 2 ile çarpın. Niye 2 ile çarpıyorum? Şurası 10 olsun. Yani ondalık gösterim. 17 ile 2'yi çarparsam 34 yapar. 34 bölü 14 nedir? 3,4 yani Denizli D şıkkıdır diyoruz. Evet. 10. sorumuz şekildeki sayı doğrusunda 0 ile 3 sayıları arası 9 eş parçaya ayrılmıştır.
A bulunduğu noktaya karşılık gelen bir rasyonel sayıyı temsil etmektedir. Buna göre diyor A'ya karşılık gelen rasyonel sayının ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar 0'dan 3'e kadar 3 tam sayısı vardır. 9 eş parçaya bölündüyse yani 3'ü biz 9'a bölmemiz gerekiyor. Bunu da sadeleştirirsek ne olur? 1 bölü 3 yapar. Bu demektir ki arkadaşlar şu her bir aralık 1 bölü 3'e denk geliyor. A şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane geldiği için 5 bölü 3'tür. Şimdi 5'i 3'e böleceğiz sizinle. 5'i 3'e bölerken 1 kere 3, 3. Bir defa 1 tam var garanti. Bakın hepsinde de var zaten. Burada 2 kaldı. Buraya 0 koyuyorum. Buraya virgül koyuyorum. 20'nin içerisinde 3 6 kere. 3 kere 6 18. 2 kaldı, 0 koydum 6 kere. Bakın 6 6 1,6 tekrar ettiği için devirli ondalık sayı oluşmuştur diyoruz. 11. sorumuz. Her bölmesinde farklı tam sayıların yazılı olduğu çarkın döndürülmesiyle oynanan bir oyunda örnekteki gibi çark durduğunda ibrenin ucuna geldiği bölmedeki sayının 3 ile çarpımı kadar puan kazanılmaktadır. Yani oraya hangi sayı gelirse onu 3 ile çarp diyor. Melisa bu çarkı 3 kez çevirmiştir. Şöyle kaydıralım. Bu çevirmelerden sonra ibrenin ucu 2 kez artı 6'ya. Şimdi ne ile çarpıyoruz arkadaşlar? 3 ile çarpıyoruz. Şimdi 3 ile çarptık. 3 kere 6 18. Tabii 2 defa geldiğine göre tekrar bir 18 geliyor. Yani bir defa çarptım. Sonra tekrar 6 geldi. Tekrar bir daha çarptım. Bir kez ise eksi 4'ün üstüne. Burayı da 3 ile çarpıyorum. Ne yapar? Eksi 12 yapar. Buna göre diyor Melisa'nın kazandığı puanların toplamı. 18, 18 daha 36'dır. 36'dan 12 çıkartırsam 24 puan kazanmıştır diyebiliriz. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet, 12. sorumuz aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar negatiflerin sıralamasıyla pozitiflerin sıralaması farklıydı. Şimdi 11 bölü 4 burada sayının değeri hani sayı olarak büyüktür ama sıfırdan daha çok uzaklaştığı için ne olması gerekiyor? Küçük olması gerekiyor. Şimdi burası doğru arkadaşlar. Bakın burada negatiflerin sıralaması doğru. Ama şurada bir hata yapılmış. Mesela pozitiflerin sıralaması da tam tersine. Payda mesela burayı 13'ü 2'ye bölerseniz arkadaşlar kaç yapar? 2 kere 6 12. 6 tamlı bir şey yapar. Bunu bölerseniz 3 tam yapar. 6 tam 3 tamdan küçük olamaz. Yani A şıkkı yanlış. Şimdi 12, 13 bölü 2 küçük İfadeleri yanlış. Bu da yanlış. Burada da arkadaşlar neye bakacağız? Şu doğru cevabımız D şıkkı. 11 bölü 4 arkadaşlar sıfırdan uzaklaştığı için yani küçüktür. Sonra bu, sonra 13 bölü 5, sonra 13 bölü 2 diyoruz. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet, 13. sorumuz. Şekildeki sayı doğrusunda eksi 1 ile 1 sayıları arası 12 eş parçaya ayrılmıştır. Bu sayı doğrusu üzerinde rasyonel sayılarla yapılan bir toplama işlemi aşağıda modellenmiştir. Şimdi arkadaşlar eksi 1 ile 1 arası dediğine göre <clears throat> ne var burada? 12 eş parçaya ayrılmış diyor. Yani burası 6 parça, burası da 6 parça. Toplam 12 parça. Burada bir işlem tanımlanmış. Şöyle silelim, tekrar yazalım. Şimdi her bir parça 6'da 1 gibi düşüneceksiniz. Burada önce ileriye doğru 3 birim gittiğine göre 6'da 3 tabi pozitif yönde gitmiştir. Toplama işlemini şimdi toplama işlemi dediği için artı ile devam ediyorum arkadaşlar. Sonra geriye doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim gitmiştir. Geriye doğru gittiği için eksi 7 bölü 6 diyorum arkadaşlar. Sonuçta da neye gelmiş? Sıfırdan buraya yani 1, 2, 3, 4 eksi 4 bölü 6'ya gelmiştir. Doğru cevabımız C şıkkı. Bakın 3 bölü 6, eksi 7 bölü 6, eksi 4 bölü 6 diyoruz. 14. sorumuz işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Rasyonel sayılarda çarpma işlemi. Ne yapıyoruz? İşaretler kendi arasında. Bir defa bu artı olduğuna göre sonuç eksi olacak. 3 kere 2 6, 8 kere 5 40. Şimdi 6 bölü 40 yoksa ne yapıyorum? 2 ile sadeleştiriyorum. Eksi 3 bölü 20 diyorum. Doğru cevabımız C şıkkı. 15. sorumuz işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi burada arkadaşlar pratik toplama çıkarma yapalım. 3 kere 3 9, 1 çıkarsa 8 bölü 3. 5 kere 5 25, 1 çıkarsa 24 bölü 5. Bölme işleminde nasıl yapıyorduk? Birinci sayı aynen yazılır. İkinci sayı ters çevrilip çarpılır. Burada 24 ile 8'i sadeleştirsem 3 kalır. Yukarıda 5 kaldı. Aşağıda 3 ve 3. 3 kere 3 9 kalır. Doğru cevabımız A şıkkı. 16. sorumuz işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Rasyonel sayılarda 4 işlem içeren ifadeler arkadaşlar. En içteki parantezden başlıyorum. Önce şuradaki toplamayı yapayım. Payda eşitlenir 4 ile 5 ile. 4 kere 2 eksi 8 bölü 20.
5 kere 1 5 bölü 20 yapar. 8 borcum var. 5 param var. Ne olur? 3 borç kalır. 3 bölü 20. Şimdi burası bölme ise ne yapıyorum? Ters çevirip çarpıyorum hemen. 5 bölü 3. Şuradan 3'ler gider. 5 ile 20 sadeleşirse 1 bölü 4 kalır. Şimdi arkadaşlar eksi 1 bölü 4. Burada eksi, şimdi şurası eksi, burası ne yapacak? Artı yapacak. Şimdi buradan eksiyi dağıtalım. Eksi 1 bölü 2, eksi ile artının çarpımı eksi 3 bölü 4 yapar. Şimdi bunların hepsi 4, burası 2 arkadaşlar. Hemen bunu 2 ile çarpıyorum. 2 bölü 4 yapıyorum. 3 borç, 2 borç daha 5, 1 borç daha 6 bölü 4. Tabi hepsi borç olduğuna göre eksi olacak. 6 bölü 4 yok şıklarda. 2 ile sadeleşmiş. Eksi 3 bölü 2'dir diyorum. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet, 17. sorumuz işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Rasyonel sayıların kare ve küpleri. Küpünde ne yapıyorduk? Üstü ayrı altı ayrı küp hesaplı yapabilirsiniz. Tek kuvvet olduğu için sonuç negatif. 2'nin küpü 8, 3'ün küpü 27. Bu zaten 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4. Payda işlememiz gerekiyor. Burayı 4 ile, burayı 27 ile. 4 kere 8, 32. Şurası 7 arkadaşlar. Artı 27 bölü 4 kere 7 28. 4 kere 2 8, 2 daha 10, 108 var. Evet. 32 borcum var. 27 param var. Ne kalır arkadaşlar? Eksi 5 borcum kalır. Eksi 5 bölü 108. Doğru cevabımız B şıkkı. 18. sorumuz bir kabın 4'te 1'i su ile doludur. Bu kaba diyor 15 litre daha su eklenince kabın 3'te 2'si dolu hale gelmiştir diyor. Buna göre diyor bu kap boşken su ile tamamen doldurulduğunda kabın içindeki su miktarı kaç litre olur demiş. Şimdi arkadaşlar şurası mesela 4, burası 3 ya, bunları eşitleyin önce. Bunu 3 ile çarpalım, bunu 4 ile çarpalım. Ne yapar? 3 bölü 12 ve 8 bölü 12. Şimdi ben 15 litre koyduğum zaman, şimdi 15 litre bakın şurada üçgen 8 olmuş. Yani 5 parçaya düşünmüş. Şimdi şöyle bakın. Ben şekil anlatmayı daha çok seviyorum. Yani öğrencinin kafasında daha çok kalıyor. Şimdi 12 tane kutum var diyelim. 3, 6, evet. 12'den 3'ü dolu. Tamam mı? 1, 2, 3'ü dolu. Sonra 12'de 8'ini şimdi 15 litre koyunca 8'e dönüşüyor arkadaşlar. Şimdi Burada 8 olması için kaç kutu boyamam gerekiyor? 5 kutu. Yani şurası 1, 2, 3, 4. Şu 5 kutu neye denk geliyor? 15'e. 15'i arkadaşlar 5'e bölerseniz bir kutunun kaç litre su aldığını bulursunuz. Şimdi bu kaç kutudan oluşuyordu? 12 kutudan oluşuyordu. 12 ile de 3'ü çarparsak 36 litre su aldığını buluruz. İsterseniz sağlamasını da yapabilirsiniz arkadaşlar. 36 litreden ilerleyerek. 19. sorumuz uzunluğu 2 tam 1 bölü 6 metre olan tahta şekil 1'de, uzunluğu 1 tam 9'da 2 metre olan tahta şekil 2'de verilmiştir. Şekil 1'deki tahtanın uzunluğunun 3'te 2'si, şekil 2'deki tahtanın uzunluğunun ise 2'de 1'inin tamamı kırmızıya boyanmıştır. Buna göre bu iki tahtanın kırmızıya boyanmış parçaların metre cinsinden uzunlukları toplamı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi kesrin kesri bulunurken çarpma işlemi yapılır. Önce bunu bileşik kesre çevirelim arkadaşlar. 2 kere 6 12, bir daha 13 bölü 6. Şuraya yazayım. 13 bölü 6'nın arkadaşlar 3'te 2'sini istiyor. Burada 2 ile 6'yı sadeleştirin, 3 kalır. Burada ne olur? 13 bölü 3 kere 3 9 yapar. <coughs> Şurayı da bileşik kesre çevirelim. 9 kere 1 9. 2 daha ne yapar? 11 bölü 9 yapar. 11 bölü 9'un 1 bölü 2'si diyor. Bunda da çarpıyorum. Bu da ne yapar? 11 bölü 18'i kırmızı boyalım. Şimdi tahtadaki kırmızı boyanmış parçaların metre cinsinden uzunlukları toplamı. Yani 13 bölü 9 ile 11 bölü 18'i toplamanız isteniyor. Paydalar eşit diye bunu neyle çarpıyorum? 2 ile. 2 tane 13 26. 11 daha ne yapar? 37 bölü 18. 36 olsaydı arkadaşlar ne güzel hemen 2 tam derdik. 37'nin içerisinde 18 2 defa. 2 tane 18 var. 2 tane 18 36 kaç kalır? 1 kalır. Doğru cevabımız A şıkkı. 20. sorumuz birim satış fiyatı 2x artı 5 lira olan bir ürünün 4 tanesinin lira cinsinden toplam satış fiyatını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 4 ile çarpacağız arkadaşlar. 4 kere 2 8x yapar. 4 kere 5 20 yapar. Doğru cevabımız D şıkkı. Çok basit bir soru. 21. sorumuz kuralı 7n eksi 2 ile verilen sayı örüntüsünün 13. terimi kaçtır demiş. 13. terimde arkadaşlar n yerine 13 yazacaksınız. 7 ile çarpıyorum. 3 kere 7 21, 7 kere 1 7, 2 daha 9. Sonra kaç çıkarıyorum? 2'yi çıkarıyorum. Bir çıkarsam 90, bir daha çıkarsam 89 yapar. Doğru cevabımız C şıkkı.
22. sorumuz, bir kenarının uzunluğu x eksi 3 cm olan eşkenar üçgen ile bir kenarının uzunluğu 2x artı 1 olan karenin çevre uzunlukları toplamının santimetre cinsinden gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burası eşkenar üçgen dediği için arkadaşlar neyle çarpıyorum? 3 ile. Burayı kare dediği için neyle çarpıyorum? 4 ile. 3x eksi 9 4 kere 2 8x artı 4. Bunları toplayalım arkadaşlar. 8x 3x daha ne yapar? 11x yapar. Burası eksi 9, burası artı 4 olduğuna göre ne olur? Eksi 5 yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. 23. sorumuz. Her birinde yeterli sayıda bulunan kütlelerden 5 tane özdeş kare, 4 tane özdeş yuvarlak, 2 tane özdeş üçgen kütleleri bir eşit kollu teraziye görseldeki gibi yerleştirildiğinde terazi denge durumuna gelmiştir. Yani bu taraf bu tarafa eşitmiş arkadaşlar. Bu terazinin diyor sol kefesinden 2 tane kare kütlesi alınıp sağ kefesine konulursa denge durumunun değişmemesi için aşağıdaki kütlelerden hangisi sol kefeye konulmalıdır? Şimdi arkadaşlar kırmızılar 6, 5 tane olduğuna göre 30. Mavi de 12 olduğuna göre burası 42. Tamam mı? O zaman burası da 42. Yani şu 36, 6 da burada 42 yapıyor. Evet. Şimdi ne yapıyor? 2 tane buradan kareyi aldık. Kare kaçtı? Kare kaçtı? 6 idi. 2 tane 6 ne yaptı? 12. Buradan 12'yi çıkarttık. Burası 30 oldu. Arkadaşlar buraya ekledik. Burası ne oldu? 54 oldu. Şimdi 30 ve 54 eşitlenmesi için bu tarafa ne kadar eklemem gerekiyor? 24 kilogram eklemem gerekiyor. Bunlardan hangisi 24 kilogram arkadaşlar? Bir tane kare diyor 6. 3 tane üçgen ne yapar? 9. Bu olmadı. Bir tane yuvarlak 12. 3 tane üçgen 9 olmadı. 24'e ulaşacağız. 2 tane kare ne yapar? 12 arkadaşlar. Bir tane yuvarlak o da 12. 12 12 daha 24. 2 tane üçgen demiş 6. 2 tane kare ne yapar arkadaşlar? 12'den pardon 6'dan 2 kere 6 12 ne yapar? Burası da 12 yapar. Bu da olmuyor zaten. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet, 24. sorumuz. İçinde toplam 50 lira olan bir kumbaraya her gün lira cinsinden toplam değeri birbirine eşit. Yani bugün x lira attıysa yarın da x lira atıyormuş gibi düşünün arkadaşlar.
Bu kumbaraya 12 gün boyunca para atıldıktan sonra kumbaradaki paranın toplam değeri 230 lira olmuştur. Buna göre diyor bu kumbaraya bir günde atılan toplam paranın lira cinsinden değerini bulmak için kurulacak denklem aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar her gün x lira atarsa 12 günde 12x lira parası olur. 50 lira da kumbarasında vardı arkadaşlar. Ve bu toplam kaça eşit olmuş? 230 TL'ye eşit olmuş. Doğru cevabımız 12x artı 30 eşittir 12x artı 50 eşittir 230. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet. 25. ve son sorumuz Elif'in boncuklarının sayısının iki katının 6 eksiği 18'e eşittir. Sözel ifadesinde boncuk sayısı x ile gösterildiğine göre. Şimdi arkadaşlar x'miş 2 katı 2x 6 eksi eksi 6 eşittir 18. 2x eksi 6 eşittir 18. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıflar için 2023 bursluluk sınavı matematik sorularının çözümünü yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.